Sevgili İsra, dün e, Onur dedi ki, hatta canlı yayına senin karşına da çıktı. Daha doğrusu Kayseri'den senin canlı karşına çıktı. Ee, Öznur'u da zan altında bırakıyorsun. Öznur iyi bir kız. Bu kadar Öznur'a da iftira atma, bana da iftira atma dedi. Buraya kadar geldi.
Peki neden o zaman çıkmadılar? Çünkü e, patlayacaklarını anladılar. Çünkü arayacaklar, yalvarıyorlarmış da zaten.
Hı hı.
E, lütfen aramayın, bizi ele vermeyin, paranızı verelim.
Hı hı.
Yalvarıyorlarmış. Yani buraya kadar geldilerse neden peki çıkmıyorlar?
Yani
Çıksınlar karşıma, ben yüzleşmek istiyorum kendileriyle.
Onur, do, Onur'un dolandırdığını iddia ettiğin kişiler mi?
Evet, evet.
Ee, onlarla mı pazarlık içinde miymiş Onur?
Evet, evet. E, kendileri bana ulaştılar. E, bağlanmak istiyorlar kendileri.
Tamam.
Hatta e, bazı başka insanı hiç tanımadığım insanlar bile bana...
Yani ilk ben beni evlilik vaadiyle dolandırdı, kandırdı ama ilk dolandırdığı kişi ben değilim. Daha önce başkalarını da dolandırdı diyorsun.
Evet evet, bu kadın erkek birçok kişi, çok kişi, iş insanları falan, herkes yani.
Onur, şunu duydun mu sen eski sevgilini?
Evet, duyuyorum.
Diyor ki, ha ne diyorsun?
Arayacak kişi varsa arasın. Benim hakkımda kim ne söyleyecekse söylesin. Çok merak ediyorum ben de. Gerçekten ne söyleyecekler?
Ya şöyle, beni evlilik vaadiyle dolandırdı. Bir buçuk milyon arabam, elli iki gram altınım gitti ama ilk dolandırdığı kişi ben değilim. Başka insanları da dolandırdı diye iddia ediyor.
Kesinlikle kesin kesinlikle öyle bir şey yok.
Kendine güveniyorsan, yapmadığına eminsen buraya çık gel.
Ben kendi ben yapmadığıma da eminim zaten.
Neden gelemiyorsun, korkuyorsun?
Ben e, seninle aynı aynı çatı altında bulunup da seninle aynı karede ben fotoğraf veremem.
Niye? Niye? Ölüyordun ya benim için zamanında. Beni denk getirmek için, beni beni denk getirebilmek için bin kere arıyordun ya arka arkaya.
Kim senin için öyle zamanında?
Tabii canım, tabii canım.
Anladım.
E zaten amacın benim altınlarımı ve paramı al, arabamı almaktı altımdan.
Tabii.
Bunun ya sen neyin delilinden bahsediyorsun ya?
Benim elimde her şey delille kanıtlı. Senin
Sen çok düzgün bir insansan buraya geleceksin. Anladın mı?
E diyor ki ilk başta her şey çok iyiydi. Ben onun birçok şeyine katlandım. Bir ilişkinizi bir anlamaya çalışayım. Gerçekten evlenmeyi düşündün mü sen İsra'yla?
ben e, zaten ben onunla herhangi bir ilişki içerisine girmemiş olsaydım ben onu ailemle tanıştırmazdım. Daha sonra böyle bir insan olduğunu öğrendikten sonra zaten ben e, kendisinden uzaklaşmak istedim.
E seni aldattığını söylüyorsun. Öznur'la mı aldattı?
Hayır, beni başka bir kadınla yakaladım ben onu.
Ha, yakaladın.
Yani mesela beni aldattı, benim ayrıldığımız süre zarfında hani konuşmuyoruz.
Yani Öznur'un yani Öznur'un Onur'a bakışını yakaladın ama Onur'un Öznur'a yan gözle baktığını düşünmüyorsun.
Benim her şeyime karışıyor aslında.
Hayır.
Evet, evet, evet.
Ama Öznur'u da kıskandın mı? Yok, yoksa Öznur mu Onur'a yazdı?
Ya yanım gözümün gözümün önünde böyle öyle bir tahrik edici bakıyor ki.
Öznur mu bakıyor?
Evet, evet, gözünün içine bakıyor ya, bunu kendisi de inkar etmedi. Nizami de inkar etmedi.
Öyle mi baktın? Onur'da gözü vardı diyor kısacası.
Ben zaten e, İsra'yı tanımıyorum doğru düzgün. Onur da dediğim gibi arkadaşımdır. Severim. Bak kendi öz abim gibidir o benim.
Onur İsra'nın arabasını öyle diyor. Benim arabama el koydu. Sonra da sana vermiş. Sen senin bindiğin araba İsra'nın arabasıymış.
Şimdi Didem Hanım, ben gerçekten kimin arabası oldum? Bak ben her bindiğim araba mesela e, İsra'nın arabasıdır diyemem, bilemem. Bunu ben bilemiyorum sonuçta. Ben binmişimdir, olabilir. Biz arkadaşız. yirmi dört saat beraberiz, gezeriz. Hani ben binmişimdir, bu onun arabasıdır diyemem.
Aha.
Hani İsra'nın arabası olsa gelir derdi bu İsra'nın, ki ben bunu burada söyleyecek kadar da dürüst bir insanım.
Şimdi sen ona bir spa merkezi açmışsın. O spa merkezinde Ee, şeye e, İsra'ya e, fuhuş yaptırmak istemişsin. Onu reddettiği için aranız bozulmuş.
Kesinlikle öyle bir şey yok.
Orada küçük yaştaki kızları getiriyorlardı ve orada kızları pazarlamaya çalıştılar. Beni de pazarlamaya çalışınca e, ben ondan sonra şey e, yoldan şey yaptım, onunla yollarımı ayırdım diyor. Anladın mı? Buna bir yanıt ver.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Bana attığı mesaj, tamam yanıt veriyorum.
Hı hı.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Bana attığı mesaj bile ortada. Pazartesi günü e, sen o spa merkezini açacaksın, dükkanı açacaksın. İlk mesajı da ben gireceğim diye bana attığı mesaj var zaten ortada.
Ben ben orada onu onu o kadar bir insan ki orada onu beni kıskanıp kıskanmadığını denemeye çalışıyorum.
Allah Allah.
Nasıl bir tepki verecek diyorum. O kadar.
Ha, yazdım öyle bir şey.
Çünkü bana dediler ki bu adam seni orada pazarlamak için açıyor dediler. Hayır dedim, yapmaz dedim. Onur böyle bir insan değil dedim.
Şöyle yapalım. Onur'un bahsettiği üç nolu videoyu hazırlar mısınız arkadaşlar?
Dubai'nin kraliçesi. Bebeğim dört ay sonra evini arabasını almazsa ben burada
Dört ay dedi.
dört ay fazla değil bak, dört ay diyorum sana. Hadi oturun.
Yazıyoruz bunu. Bu benim.
Tamam. E, bu videoyu bize gönderdi. Senin telefonuna bu videoyu görmüş.
Evet, evet,
Sen Dubai'ye gittiğini bize söylemiştin. Orada bir emlakla ilgili eğitim alacağını falan.
evet, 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 evet.
Arkadaki adamla tabii yakınlaşmandan mı rahatsız olmuş?
Şu şekilde ben zaten onu aileme gönderdim, çektim. Ee, bu da burada, hatta diyorum orada bu kanıtlı olsun diye.
Hmm.
Bu arkadaşım benim bir sosyal medyada yayın yapıp çok çok yüksek e, hediyeler alan bir insan.
Peki.
Kendisi de e, orada yayın yapan arkadaşlarına destek mahiyetli o destekçilerine diyor ki bu benim kardeşim, şu benim canım ciğerim, sen onlara hediye at diyor.
Ha.
Kızlar da bu arkadaşım hani üç yüz dört yüz bin liralık hediyeler atılıyor. Kızlara da yirmi otuz milyarlık hediyeler atıyorlar ya.
Hı hı.
Kızlar şu kafaya giriyor. Niye hepsini ona atıyor ki ya, ben diyor adamı aldım zaten, hepsini bana atsın, onun arasını bozayım diyor.
Hı hı.
Ondan sonra bunun arasını bozduğu için benim arkadaşımın destek şeyleri düştü.
Onur'un eline nasıl geçti video annene gönderdiysen?
Ben anne, e, bu te, cep telefonumda vardı.
Cep telefonunda gördüm diyor. Eline, her şeyini eline mi verdin, şifresini, onu bunu?
Benim her şeyim elinde. Benim e, te, şeyim bile, e, devletim, her şeyim. Adam didik didik didikliyordu telefonumun içine.
Tamam. Şimdi Onur buna bir yanıt versin. Duydun mu sen şu anda?
Evet, Dubai'nin kraliçesi çıktı mı yayına?
Ha. Evet evet.
Aynen buradayım canım.
Aha, burada burada.
Köylü.
Bak şov peşinde gördünüz mü? Aynen buradayım canım diyor. Ya bak ben, senin amacın bu zaten.
Aynen aynen. Ne yapacağım? Sana cevap vermeyeceğim mi? Sana cevap vermeyeceğim mi?
Sen, senin amacın bu zaten. Şu an söylediğin her şey yalan.
Sen niye kaçıyorsun? Her şeyi geçiyorum.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Dün ben seni şikayet ettim.
Neden kaçıyorsun? Neden gelmedin buraya?
Bugün de seni üç kişi şikayet etti. Sen gidip bir ifadeni verir misin ya?
Sen de diyorum ki, sen de diyorum ki buraya neden kaçtın ya?
Sen git bir ifadeni ver. Hadi, hadi canım.
Neden kaçtın ya?
Ben
Yeter! Yeter! Ben çok yoruldum senden aylardır ya.
o zaman yalan söylemeyeceksin.
Didem Hanım, ben ondan spa salonu istemedim. Hangi bir kadın ya? Ben pavyonda çalışırdım Didem Hanım. Aslan gibi gider çalışırdım. Eğer bu kadar erkeklerle muhatap olmak istiyorsam ben gider aslan gibi orada çalışırdım. Orada üç kuruşun peşini beklemezdim. Milyar milyar paralar kazanırdım. Ama ben gitmek istemedim.
Bu insan yalan söylüyor ya. Bu insan yalan söylüyor. Didem Hanım benim. Ben normalde bak ben gerçekten böyle çok kötü onun anlattığı gibi bir insan olsam o iki milyonun üstüne çizgiyi çekerim, gider çalışırım. İnanın ki gidecek durumum yok.
Ben pavyonlara geri dönmek istemiyorum diyorsun.
İstemiyorum, yemin ederim istemiyorum. Benim oralarda bozuldu zaten. Ben gitmek istemiyorum oralara. İstemiyorum. Ben sana dedim ki bana sahip çık dedim. Gel de benim paramı ye demedim sana. Gel bana sahip çık dedim ya. Seviyorum dedin, inandım. İnandım, verdim bunca yılımın emeğini verdim ben sana. Senin hakkın mı ya?
Beni öldürdünüz, bir cinayete kurban ettiniz.
Son dakika.
Benimle artık oyun oynama. Bırak çocuğumu.
Enes her yerde aranırken iki kız daha kayboldu.
Selenay da bu çetenin üyesi olabilir.
Kaybolan her kızın yanında neden Selenay var?
Fırat'la işbirliği içerisinde Selenay Fırat'ın yönlendirmesiyle hareket ediyor.
Fırat ve Selenay genç kızları kullanan çetenin üyesi mi?
Kızları ağına düşürüyor. Evet. Arkasından kızlara uyuşturucu madde sattırıyor.
kırk beş gündür kayıp olan Enes, Selenay, Suna ve Fırat'ın yanında mı?
Geçmişi yaraladım, kendimi paraladım.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz senin oğlun Fırat Çağan tarafından alıkonuluyor.
Evet. Hani
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Afyonkarahisar'da şüpheli bir şekilde hayatını kaybettiği iddia edilen Vedat Akbaba'nın ölümünü konuşuyoruz. İddiaları gündeme getiriyoruz. Şimdi eşi Elif burada. Olay sırasında da o sırada Elif evde, Afyonkarahisar'da köyde, Afyonçay'da. Fakat e, yalnız değil. Bugün yanında da kız kardeşi Ayşe Melek var. Hatta Ayşe Melek'e de dedim ki Ayşe Melek senin de başın sağ olsun. Ayşe enişten dedim ama Ayşe diyor ki o benim eniştem değil, abim, iki gözü iki çeşme. Buraya geldiğinden beri ağlıyor. Bizi neden böyle suçluyorlar diyor. Sevgili Elif'in e, görümcelerini çağırayım. Vedat'ın kız kardeşi ve ablasını davet edeyim. Bir görümceler bir gelsin lütfen. Vedat'ın kardeşleri ve ablası. Burcu ve Yeter. Gelin lütfen. Seni ve e, işte aileni e, cinayetle suçluyorlar. Kim suçluyor? Yeter. E, işte e, Burcu, yani Vedat'ın kocanın ailesi suçluyor. Ben şunu merak ediyorum. Sen Vedat'a kaçmışsın galiba. Onu bir netleştirelim sen buradayken.
Evet.
Daha önce halasının, yani Vedat'ın, işte Burcu'nun, Yeter'in halasının oğluyla mı evli miydin, nişanlı mıydın?
Evliydim.
Kaç yıllık evliydin?
Ee, bir sene.
Ha, bir senelik evliydin. Peki sonrasında e, Vedat'a nasıl kaçtın? Yani nasıl, bu aile nasıl kabul etti? Sen nasıl kabul ettin?
Şöyle e, Didem Hanım, zaten biz birbirimizi çok seviyorduk.
Vedat'la. Hı.
Evet. E, ben eski eşimle boşanacağımı söyledim. Karşı taraf kabul etmedi. Biz karşımadan iki...
Ha, kocandan önce Vedat'ı seviyordun yani. İkinci kocanı seviyordun aslında, öyle mi?
Evet.
Daha çok.
Yok, eşimi seviyordum ben.
Hı hı.
Vedat'ı seviyordum.
İşte Vedat'ı o sırada Vedat'ın halaoğluyla evlisin ya.
Hı hı.
Aslında senin gönlün Vedat'tan yanaymış.
Evet.
Sonra halaoğluyla evlenmişsin ama.
Evet, sonra bu biz kaçmadan iki gün önce Musa bana telefon getirdi. Kendi hattında telefonunu.
Tamam. Evet.
Bu getirdikten bir gün sonra da biz eşimle kaçtık.
Ya birbirinizi çok seviyormuşsunuz, öyle diyorsun hep.
Eşimle, evet.
Peki e, beraber fotoğraflarınız var e, Vedat'la ikinizin. Onları bir ekranlara getirmek istiyorum. Gelsin ekranlara lütfen.
Seni bir görsem iyileşirim. Çiçekler açardı odama.
Bir şey düşünmedim. Niye böyle oldu? Burada kimseye kendilerini acındırmasınlar. Her insan evlendiği gibi boşanması da hakkı.
Soruyu sor.
Benim amacım boşanmak değildi.
Olabilir.
Niye sahip çıkmadılar? on yıldır biz kümeste yaşadık eşimle. on yıldır benim yaşadığım eve bir bağlanın, gösterin. on yıldır ben kümeste yaşadım.
Gösteririz.
Benim ailem bana arsa verdi. Ben daha yeni çekildim. Ben bugün onlarla irtibata geçmeyeceğim.
Küs gitti. on beş gün on beş gün tartıştık dediği gün haber saldım. Getireyim seni diye.
Yani yanma olayından on beş gün önce.
Heh, getireyim diye kaç kere haber saldım.
Ha.
Gelmeyeceğim ben demiş. Gelmeyeceğim deyince ben gelmeyeceğim diyen birini zoruna getiremem. Kaç kere haber saldım, yalancısın.
Didem Hanım, biz e, eşimle küs olduğumuz süreçte
Ha konumuz öteki beriki değil.
Öncesi sonrası değil, olay anını
Ben
olay anına
konuşmak istiyor da ama o da
ben olay anı için geldim buraya.
konuşuyorum.
o da ne kadar sevdiğini anlatmaya çalışıyor.
Didem Hanım, Didem Hanım hani söylüyor ben adam gönderdim. O gün benim yanımda milyonlarca insan vardı. Ben işe gidiyordum amcamın oğluyla. Orada bana dedi ki senin gibi deli ben boşatıp dedi ben başkasını alacağım.
Hayır. Ama bak bu kelimeyi nasıl kullandım?
Benim eşimi dolduruşa getiren bu. Burada rol oynadığına bakmayın.
Bak hayır.
Ya aranızı bozdu bunun şey
Bozan, bozan kişi bu kişi.
Hayır, hayır, hayır.
Burcu mu?
Burcu.
Kesinlikle.
Peki annen bunu görüyor. Ee, şey ağaç kesme makinesinden benzin aldığını görüyor, motorundan daha doğrusu. Eve geliyor. E sen uyanıksın o sıralarda. Niye sana söylemedi acaba?
Söylemedi. Ben de aileme söylemedim, söylemedim Didem abla. Çünkü eşim öyle bir şey yapacağını ben zannetmiyordum.
Yazdığını sana mı? Ha. Ama bahçede annen görüyor. Bahçede damadını görüyor. Senin kocan.
Gelip gidiyordu zaten Didem abla, orası bize ait.
Ha.
O girilen tezeklik olan yer, küçük yer bize ait. Şu ev bize ait. Şu arka pencere var ya, biz o gün gece kapı pencere hiçbir şekilde takılı değildi. Kardeşimle dışarı girdik çıktık.
Tamam.
Bana dedi ki ben dedi arka pencereden dedi ben sizi gördüm.
Peki annen dışarıda Vedat'ı görüyor ya rahmetliye. Allah rahmet eylesin, gerçekten çok büyük bir acı herkes için de öyle. Yani dışarıda görüyor ya damadını.
Hı hı.
Senin kocan buraya geldi, bir şeyler yapıyor falan. Sen niye söylemedi acaba?
Geliyordu zaten. Söylemesine gerek yok ki. Eşim sürekli buraya gelip gidiyordu.
Ne, ne yapıyordu sen on beş gün?
Odun götürüyordu, yakacak götürüyordu. Şu şurada aşağı taraftaki, alt taraftaki yer bizim yakacaklık yeri.
Öyle mi?
Şu alttaki yer.
Oradan sürekli benim eşim, biz oradan yakacağı götürüyorduk.
Ama sabaha doğru.
Neyle götürüyordu?
Burada olsam da orada olsam da.
Sabaha doğru ama.
Ama sabaha doğru diyor.
Neyle götürüyordu? Altında hiçbir vasıta yokken
Sabaha doğru.
Yeter konuşuyor.
yakacağı neyine götürüyordu?
O gün gece götürüyor demedim zaten. Bir önce bir dinle, tamam mı? Önce bir dinlemesini öğren, ondan sonra konuş.
Dinliyorum ben seni. Alttan alttan nasıl gülüyorsun görüyorsun değil mi? O hissi nasıl alıyorsun biliyorsun değil mi?
Hı hı.
Bunlar burada acınıyor, kendini acındırıyor. Bunlar kardeşine acımıyor dediler ya.
Öyle. Dün öyle bir şey söyledi galiba.
kırk yedi gün hastanede yattı.
Acımıyor aynen, acımadı hiçbir zaman.
kırk yedi gün hastanede yattı. Hadi bir gün şoktaydın. Onu anlarım.
Hı.
İkincisi gün şoktaydın anlarım. kırk yedi gün boyunca. Ne zaman hangi şoktaydın? Dudu'nun ayağına yoğurt getirmeyi biliyorsunuz. Salça getirmeyi biliyorsunuz. Dudu'nun ayağına koşmayı biliyorsunuz.
Hı.
O sırada Dudu'nun ayağı, ablanın ayağı yanıyor ya, öyle diyor ablan.
Aynen. kırk yedi gün hastanede yatıyor. kırk sekizinci gün sen gidiyorsun. Abim vefat ediyor.
Ayşe'cim senin için e, Vedat eniştenden daha ziyade...
Abim. Abim onlar da çok iyi biliyor. Ee, video çekti dediler. Çocuklar çocuklar kendileri çekiyor. Çocukların çektiği besbelli. İkincisi olarak da e, bu kırk yedinci gün ablam gittikten sonra vefat ediyor ya.
Evet.
Öyle bir şey yok. Telefonu yoğun bakımına sızdıran bunlar. Yoğun bakımına sızdırıp e, fotoğraf çeken bunlar. Nereden bileceğiz biz bunların plan yapıp da bizi yıkmaya çalıştıklarını?
Ha.
Nasıl?
kırk yedi gün yaşıyor bu adam.
Şimdi.
Didem Hanım, eşimin
Hiçbir şey yok diyorlar.
Ha, yaşıyorken birden mi öldü? Yanlış ama birinci, ikinci...
Ama bu girdikten sonra vefat ediyor bak abla.
Abla bilinci bizden giderken bir şey yoktu.
Bir dakika dur anlayacağım bir saniye, evet.
Bizden giderken inanın ki bir şey yoktu. Eğer biz zaten öyle bir çok hani vefat edeceğini bile tahmin edemiyorduk. Bize de sürpriz oldu. Ama hani giderken...
Ya orada sizin orada yandı, kendisini yaktı.
Sürpriz oldu diyor abla ya. Sürpriz oldu diyor. Sanki hediye paketinden çıkıyor çocuk ölümü.
Didem Hanım, Didem Hanım çok çarpıcı ifadeler veriyor kendisi.
Ha.
Bir, ben eşimin yanına gittikten sonra benim eşim vefat etmiş.
Hı hı.
Ben eşimin yanına gittiğimde yirmi sekiz Nisan.
Ama ne diyorlar biliyor musun? Dinle beni Elif, dinle bak, diyor ki sen eşinin yanına gitmişsin.
Tarihlerim var.
Gittikten bir gün sonra. Bu arada ben ölüm şeyini gördüm. on dört Mayıs'ta saat on üçte eşim vefat ediyor.
Evet.
on üç değil on dört Mayıs'ta. Sen on üçünde oraya gidiyorsun. Sen gidiyorsun.
Biletim var mı Didem Hanım? Araştırsınlar. Ben gitmiş miyim oraya?
Dur dur. Ee, bir dakika. Ha, gidiyorsun. Sen gitmedin mi hiç?
E gittim diyordun ya.
Hayır.
Hayır. E,
Abla gittim dedi.
Hayır. yirmi sekiz Nisan'da
Az önce gittim dedi.
Abla gittim dedi.
gittim ben.
Ha, yirmi sekizinde gitti.
yirmi sekiz Nisan'da gittim ben.
bir kere gitti, yirmi sekiz Nisan'da gitti
Tamam.
Bunu ya diyen onlar zaten.
o da.
Ben yirmi sekiz Nisan'da gittim. Eşimden bir gün önce giden zaten Musagil. Fotoğraf çekildi. Eşim vefat ettikten sonra bu paylaşıldı.
Ama sen onun onun
Ya kulağına bir şey söyledi diyor ya da o yangının etkisinde kaldı diyor. O etkiden çıkamadı diyor.
Elif'i görünce o şokla tekrar diyor
Ha, aynen öyle. Eşime de benim doktor diyor ki kırk beş dakika bekletilmiş diyor.
Didem Hanım.
Eğer bu çocuk kırk beş dakika bekletilmeseydi bu çocuğun kurtulma şansı vardı demiş
kırk beş dakika.
Hayır abla, arayan da...
doktor.
Vedat yandığında kırk beş dakika beklettiniz mi?
Hayır, hayır.
Ama
Hayır, öyle bir süreç olmadı.
Peki Ayşe yanıt versin. Ayşe yanıt beklettiniz mi enişteni?
Ee, abla ben de oradaydım. Ee, bekletmedik. Ben direkt amcamı aradım, babalarını aradım. Dedim ki e, Elif çıktı telefona. Dedim ki işte abin yandı, kendini yaktı.
O sıra zaten ambulans aranmıştı.
Babanı ver telefonu, baban çabuk gelip hastaneye götürsün dedim. Benim kelimem buydu.
Şimdi e, sen bir paylaşım yapmışsın e, Ayşe eniştenle ilgili.
Ambulans gelmedi dedi.
Evet.
E, o paylaşım bir ekranlara gelebilir mi lütfen?
Çok özledim. Uyutmuyor geceleri bu hasret. Olmuyor sabah.
Geçmiyor günler. İhtiyacım var sana. Çok ihtiyacım var.
Sen anlatsan o gün ne oldu o gece?
O gün abla e, ben çok sonra uyandım. E, evet çok sonra uyandım.
yirmi dokuz Mart iki bin yirmi beş gecesi. Sabaha doğru.
Yataktan böyle bir baktım, Eylem ağlıyor, en küçük kızım.
Tamam.
E, baktım dışarıların kapı sonuna kadar açık benim odanın. Dışarıların her yerinin ışığı yanıyor. Koştur koştur çıktım. Sonra balkondan baktım, böyle etrafa bakıyorum çünkü ben tam göremiyorum. Önlerinde ablam var, söndürmeye çalışıyorlar.
Hı hı.
Ondan sonra gittim baktım.
Söndürmeye çalışan kim? E, Elif mi?
Ablam, e, babam ve annem.
Tamam. O sırada bir şey söyledi mi?
Sonrasında ablam dedi git. E, ablam dedi git dedi, çocuk yalnız evde dedi.
Evet.
Bir de dedi e, amcam şey arasın gelsinler götürsün, ambulans gelmedi dedi. Tekrar
kırk beş dakika bekletmediniz siz orada.
Yok hayır beklenmedi.
asla abla, kayıtlarda acilde falan çıkmıyor mu zaten ambulans aradığımız?
Orada saatler de var.
Sonrasında
Ama ambulanstan önce diyor kırk beş dakika beklettiler diyor da çok böyle bir vahşi
asla abla.
Yok yok hayır öyle bir şey yok.
bir şey yapacağınızı ben düşünmek istemiyorum.
O kadar saat biz ne yapmışız orada kırk beş dakika?
Asla.
Abla dün de
O gece sen iki gibi kalkmışsın. E, damadı nasıl gördün? Damat ne haldeydi?
Evet.
Çünkü o sırada da Elif'e mesaj yazıyor. Elif de uyumuyormuş yani. Elif evin içindeymiş. Doğru mu?
Vallahi Didem Hanım onlara haber vermedim. Kendim ben sık sık tuvalete çıkıyorum. Şeker var bende. İçeri girdim saate de baktım. Ha, o saatte ne arıyor diye. Lakin o odunu gece de kırar, gündüz de kırar. Zobuyu devamlı odunla tutturur o.
Yani odun gece saat ikide odun kesme makinesini aldı.
Ondan sormadım. Öyle olmasa gene sorardım.
Aldığı zamanlarda oldu diyorsun gece gece. Sabaha doğru daha doğrusu.
Aldı, devamlı geliyordu, alıyordu.
E peki sormadın mı?
Bezini de gördüm.
Sormadın mı Vedat ne alıyorsun?
Devamlı sata. Sormadım, sormadım. Ne diye sormadım? Devamlı odun kıyıyor, diyor, tutuyor diyor.
Kendi evinin önünde de kıyardı abla.
Ne bileyim ben. Böyle işler bizim başımıza gelmedi ki.
Hı hı.
Sen benim kardeşimi çok seviyordun. Canından çok seviyordun değil mi?
Sevmiyorum kardeşinizi.
Seviyordun.
Sevmiyorum. Hani sevdiğimden vuruyorsunuz da sevmiyorum.
Bak. Bak ben onu demiyorum. Benim kardeşim yandığı gün benim kardeş, öbür kardeşim Vedat'ı alıp gitti ya yalnız.
Hı.
Gitti.
Niye dün sen götürdüydün, üçünüz götürdüydünüz?
Bak tamam, arkasından ben de gittim. Akkonak'ta yakaladık. Beraber gittik.
Afyon'a beraber gittiler.
Çaya beraber gittik. Çaydan Afyon'a gittik. Ben de Musa Vedat'ı götürdükten hemen beş on dakika sonra arkasından geldim. Emmi Elif'i bir götüreceğim dedim. Elif yatıyor dedi. Vedat hiç mi çığırmadı? Anan hiç mi bağırmadı? Ben sadece
Sen o gün gelsin Elif'i götürelim dedin. Ertesi günü o gün akşam benim çocuklar evde yalnızdı da anam bir doktora gitti. Çocukların başında kim kalacak? Ben kalacağım. Ben gitmedim o gün. Ertesi günü benim babam aradığında Elif'i götürün kocasının yanına dediğinde niye götürmediniz? Tehdit etmediniz mi?
yandığında niye gitmedin?
Tehdit etmediniz mi?
Yandığı gün niye gitmedin?
Siz o gün akşamdan baban arasın benim telefonum savcıda.
Yandığı gün niye gitmedin?
Neden kocanla beraber, Musa ile beraber hastaneye neden gitmedin?
Didem abla benim hiç başıma.
Ben geldiğimde beş dakika sonra geldim diyor, sen içeride uyuyormuşsun öyle diyor.
O gün uyuma zaten yok. Eşimi söndüren benim. Benim başıma ilk defa geldi. Benim hiç başımda birisi kendini mi yaktı?
Sen zaten insanları dolandırıyordun. Benim gibi garibandan ne istedin lan sen?
Korkunç iddialar stüdyoyu karıştırdı.
Ben sana dedim ki bana sahip çık dedim lan. Gel de benim paramı ye demedim sana. Ben sana çok pis
Onur evlilik vaadiyle kadınları kandırıyor mu?
Asosyete bunlar.
Yeter! Yeter!
Masaj salonunda neler oluyor?
Serhat diyor kızları Onur'a getirir, Onur da kızları spa merkezinde pazarlar diyor.
Yalan söylüyorlar şu an.
İsra yalan mı söylüyor?
Erkeklerden kaçan bir insana spa merkezi açarak mı beni kurtarmaya çalıştın?
İzleyecekleriniz şoke edecek.
O kadın gerçekten orada her şey yalan söylüyor.
Patlayacaklarını anladılar.
Kim doğru söylüyor? Gerçekleri ortaya çıkaracak olay görüntüler.
İnanın ki benim o para son çarem ya.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Hayır, hayır, hayır.
Ben götürdüm. Ben, ben.
Türkiye'nin beklediği olaylı canlı yayın.
Bize sadece o geceyi anlat, tamam mı?
Kocasının peşinde değil bak.
Kendini söndürmeye çalışıyordu.
Gecenin bir yarısı avluda alevler içinde kaldı.
Sadece şuraya kadar komple yanık.
Vedat Akbaba öldürüldü mü?
Bu çocuğun kurtulma şansı var.
Çok çarpıcı ifadeler veriyor.
Bütün taraflar stüdyoda.
kırk yedi gün boyunca bu çocuk yaşamaya savaş verirken niye bu gittikten sonra vefat ediyor?
Ben daha konuştuk sonra orada
Ablam konuşuyor.
Bir dakika, bir saniye.
on yıllık karısı Elif, kocamı ben öldürmedim diyor.
İçi yanan insan onları yapmaz.
Nereden bileceğiz biz bunların plan yapıp da bizi yıkmaya çalıştıklarını?
Görümceleri abimizi yaktılar diyor.
Benim abimin sonunu planladılar mı artık ne yaptılar bilmiyorum.
Biz yakmadık o zaman kendisi yaktı. Suçlu budur.
Vedat'ın alevler içinde kaldığı gece her şeye şahit oldu.
Çıktım da benim eşim tuvalette yanıyordu zaten.
Bir damla yaş akmıyor, şuna bak ya.
Vedat'ın kayınpederi Recep, dehşetin yaşandığı avludan canlı yayında.
Çok özledim. Uyutmuyor geceleri bu hasret. Olmuyor sabah.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Beni öldürdünüz, bir cinayete kurban ettiniz.
Son dakika.
Benimle artık oyun oynama. Bırak çocuğumu.
Enes her yerde aranırken iki kız daha kayboldu.
Selenay da bu çetenin üyesi olabilir.
Kaybolan her kızın yanında neden Selenay var?
Fırat'la işbirliği içerisinde Selenay Fırat'ın yönlendirmesiyle hareket ediyor.
Fırat ve Selenay genç kızları kullanan çetenin üyesi mi?
Kızları ağına düşürüyor. Evet. Arkasından kızlara uyuşturucu madde sattırıyor.
kırk beş gündür kayıp olan Enes, Selenay, Suna ve Fırat'ın yanında mı?
Geçmişi yaraladım, kendimi paraladım.
yüzde doksan dokuz nokta doksan dokuz senin oğlun Fırat Çağan tarafından alıkonuluyor.
Evet. Hani
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Sen zaten insanları dolandırıyordun. Benim gibi garibandan ne istedin lan sen?
Korkunç iddialar stüdyoyu karıştırdı.
Ben sana dedim ki bana sahip çık dedim lan. Gel de benim paramı ye demedim sana.
Onur evlilik vaadiyle kadınları kandırıyor mu?
Asıl çete bunlar.
Yeter! Yeter!
Masaj salonunda neler oluyor?
Serhat diyor kızları Onur'a getirir, Onur da kızları spa merkezinde pazarlar diyor.
Yalan söylüyorlar şu an.
İsra yalan mı söylüyor?
Erkeklerden kaçan bir insana spa merkezi açarak mı beni kurtarmaya çalıştın?
İzleyecekleriniz şoke edecek.
O kadın gerçekten orada her şey yalan söylüyor.
Patlayacaklarını anladılar.
Kim doğru söylüyor? Gerçekleri ortaya çıkaracak olay görüntüler.
İnanın ki benim o para son çarem ya.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.